İngiltere ve dünyadan gelişmeler on yedi Mart Pazartesi GIKDER Haber Bülteni. Suriye'de yaşanan Alevi katliamını protesto etmek için cumartesi günü Londra'da bir kez daha yürüyüş düzenlendi. Yapılan açıklamada dünyanın gözleri önünde bir halk kimliği ve inancı nedeniyle yok edilmeye çalışılıyor. Bu planlanmış, organize edilmiş bir soykırımdır denildi. Birleşmiş Milletler, Avrupa Birliği ve Amerika'ya da seslenen açıklamada Ebu Muhammed El-Kolani ve H T Ş derhal terör örgütü ilan edilmeli. Suriye'deki Alevi katliamları uluslararası hukuk çerçevesinde insanlığa karşı suç olarak tanınmalıdır denildi. Turnpike Lane istasyonundan Manor House istasyonuna yapılan kitlesel yürüyüşü Britanya Alevi Federasyonu organize etti. D G B, GIKDER ve Young Struggle'ın aralarında olduğu çok sayıda kurumda destek verdi. İngiltere'de yüz elli üç üst düzey belediyenin yüzde seksen sekizi iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı mali yılı için Council Tax vergisini yüzde dört nokta doksan dokuz oranında artıracak. Bu üst üste üçüncü yıl azami artışın uygulanması olacak. Zaten geçim sıkıntısı yaşayan on binlerce kişinin bütçesi bu yıl daha da zorlanacak. Yerel Yönetim Birliği artışların kaçınılmaz olduğunu ancak konsey vergisinin tek başına yerel hizmetleri finanse etmek için yeterli olmayacağını belirtti. Öte yandan İngiltere ekonomisi imalat sektöründeki düşüş nedeniyle Ocak ayında küçüldü. İngiliz Ulusal İstatistik Ofisi tarafından açıklanan verilere göre İngiltere ekonomisi Ocak iki bin yirmi beşte aylık bazda yüzde sıfır virgül bir oranında daraldı. Düşük performans gösteren ekonomi, ekonomiden sorumlu bakan Rachel Reeves üzerindeki baskıyı arttırıyor. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın.